Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, sayfamızda başlatmış olduğumuz Hem Değerlerimiz Hem de Çınarlarımız adlı programlar dizisinde bugünkü konuğumuz ilçemizde sevdiğimiz bir ağabeyimiz. Evine misafir olduk. Kendisiyle sohbet gerçekleştireceğiz. Değerlerimize, değerlerimizi sizlere tanıtmaya e, çalışacağız elimizden geldiğince. Hacım öncelikle merhaba.
Sen merhaba, sen hoş geldin, sefa geldin Celal'ım.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Celal'ım diyeceğim, kusura bakma. Beymek yok, ben her başına söyleyeyim, hep başım var olsun.
Ben benim başım üstüne. Allah razı olsun. E, samimi ortam bizim için her zaman.
Senden razı. Her zaman, her zaman.
Sizler bizim büyüğümüzsünüz.
Allah razı olsun.
E, bugüne kadar da hiç incinmedik sizlerden. Allah hepinizden razı olsun.
Amin cümlemizden.
Hacım öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? İbrahim Kılıç kimdir?
İbrahim Kılıç, bin dokuz yüz altmış beş Aşkale Ortabahçe, eski isim Cinis.
Evet.
Cinisliyim. beş yaşına kadar köyde ikamet ettik. beş yaşından sonra babamın memuriyeti sebebiyle Erzurum'a geçtik.
Evet.
Gençliğim Erzurum'da geçti. İlk o orta liseyi Erzurum'da tamamladım.
Hı hı.
Akabinde askerlik görevinden sonra nasipmiş Aşkale Çimento'da işe başladım.
Oo, maşallah.
yirmi sekiz buçuk yıl Aşkale Çimento'da çalıştım.
Evet.
Emekli oldum. iki bin on altı yılından beri de emekliliğin tadını çıkarıyorum.
Ne güzel. Maşallah, subhanallah. Peki hacım geçmişe döndüğünüzde e, o eski Aşkale günlerinde aklında en çok kalan anılar nelerdir?
Celal'ım birçok anı vardı ama unutamadıklarımdan bir tanesi de e, bir gün oturuyorduk.
Evet.
Genç arkadaşlarla, yeni emekli arkadaşlarla oturuyorduk. Ölmüş, biz emekli olduk.
Siz de emekli olmuşsunuz. Evet.
Allah kanı kanı rahmet eylesin tüm dostlarımıza.
Amin.
Turan Ertaş abimiz. O bizden önce emekli olmuştu.
Evet.
Böyle geziyordu. Tabii biz aynı emsal olduğumuz için arkadaşlarla bir grubumuz vardı.
Evet.
Ama onun rahmetlinin öyle bir fazla bir grubu yoktu.
İşte bir iki bizim yanımızdan geçtikten sonra ben de bir gün dedim ki ya Turan amca gel sen de bizimle otur yani sen de bir delikanlısın yani.
<laughs> Ay maşallah.
Bizim bir, he, bizim dedim bir ağabeye ihtiyacımız var.
Çok güzel.
Bize bir ağabeylik yap. Geldi tabii o da bizimle belirli bir süre dostluğumuz çok ilerledi. Bir ağabey kardeşlerin ileriye gitti.
Evet.
Bir gün otururken şunu dedi. Ya dedi sizden Allah razı olsun. Niye dedim ağabey? Hayır. La dedi siz olmasaydınız ya dedi kahve köşelerinde oturup düşünecektim. Ya da caddede tek başıma gezecektim. Sizinle dedi oturdum hayat buldum dedi.
Allah razı olsun. Çok güzel.
Amin.
Vallahi çok güzel.
Yani ben tabii bu arada hepsini rahmetle anıyorum. Yüksel Korkmaz, Cengiz Güngül. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin. Amin.
Onlarla da çok anılarımız var.
Değil mi?
Evet yani birer çınardılar. Mesela rahmetli Yüksel Usta rahmetli olduktan sonra ben bir yıl o Kayserlioğlu sokaktan geçemedim.
Lokantanın olduğu sokaktan.
Sokaktan bir yıl geçmedim oradan.
Vay be.
Çünkü ben hep bir ağabeylik etti bize yani.
Evet.
Celal Bey. Yani bunlar unutulmuyor.
Evet. Efendim e, tabii ki sadece Yüksel Ustamız değil, Allah gani gani rahmet eylesin cümle ölmüşlerimize. E, Yüksel Usta hakikaten bizim e, çok kahrimizi çekmiştir. Aç kaldık mı lokantasına giderdik, yerdik, içerdik. Hayatta bizden para almazdı, sormazdı da. Ulan ne yedisiz diye, lan niye yediniz gidisiz hayatta demezdi. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Başta kendi ölmüşlerimize, cümle ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin.
Cümlesine. Amin. Amin.
Peki hacım, bugünün gençleriyle kendi gençliğinizi kıyasladığınızda nasıl bir fark görüyorsunuz?
Celal Bey, şimdi ben şunu başta söyleyeyim. Şu anki yeni yetişen nesil gençlikte bizim gençliğimiz arasında yani doksan veya yüz seksen derece bir fark var.
Hı hı.
Yani şu bir gerçek şu ki gençliğimizde bir kere bizde büyüye saygı. En başta bu vardı. Yani aileden olsun, yetişmiş olduğumuz çevreden olsun, mahalleden olsun büyüye bir kere sevgi saygı vardı.
Evet. Evet.
Önemlilerinden birisi çevreye saygı vardı.
Hı hı.
İnsana saygı vardı. Ama şimdiki gençlikte maalesef bunu fazla göremiyorum. Yani sadece kendi iç dünyalarına kapanmışlar. Ellerinde birer tane telefon, birer tane tablet, onlarla oyalanıyorlar. E, fazla ben yani bir iyimser miyim değilim gençlik konusunda.
Değil mi?
E, evet yani bu şekilde yani benim düşüncem. Tabii daha farklı şeyler de var da girmekten biraz e,
Evet. Gençliğinizde, gençliğinizde tavuk mavuk çalır mıydınız hacım? Böyle birbirinizin tavuklarını ye, ye kendi malın gidiyor.
ya bu şimdi, şimdi mesela şöyle Celal Bey, tabii tabii şimdi askere gideceğim.
<laughs> Evet.
Erzurum'da askere gideceğim. Mart. üç Mart seksen altıda askere gideceğim.
Evet.
E, arkadaş yemeğe davet etti beni.
Evet.
Hayatta bana da tavuk budu vermeyen bir arkadaş yani.
Evet.
E tabi akşam yedik içtik, sabahleyin geldik, anam kalktı, sabahleyin kargıştı. Kız ana ne oldu, niye kargış?
<laughs>
Bula dedi bizim iki tane tavuğu götürmüştü. Ana dedim kargışlama dedim.
Aha.
Deme bu arkadaş dedim o Gürkan Allah selametlik versin.
<laughs>
Dedim demek Gürkan bizim tavukları çaldı, ona sebep bana budu verdi.
Evet.
Ama yani işte ondan sonra annem keşke benim ağzım kapanaydı, ben bunu demeseydim, ben bilmiyordum, keşke isteseydim dedim anne istemeyle olmuyor.
Evet.
Demek daha da olmuyor yani bu.
İstedim mi daha doğru. Aynen. E, efendim biz de gençliğimizde tabii fazla yaşlı değiliz de biz de çocukluğumuzda diyelim e, özellikle yılbaşı gecelerinde e, mahallede tavuk koymazdık, gaz koymazdık, çalardık. Bize bir gün dediler ki gene bir yılbaşı hiç unutmuyorum amacım. Dediler ki yani akşam çalacağız, hazırlığı yapıyoruz. Saniye Eze dedi ki hala dedi Celal, ama bu gazı götürün akşam kesin yiyin, helalı hoş olsun. Almadık hacım. Yani yok tadı çıkmıyor.
Ya olmaz. Çalıp yani evet, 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 evet.
<laughs> Onu çalacaksan onun güzelliği oydu. Yani çok güzel günlerdi. Hacım o dönemde insan ilişkileri, komşuluğunun dayanışmasını o günlerle bugünü nasıl kıyaslarsın?
Şimdi Celal Bey, e, o gün e, şimdi tabii Erzurum şiiri var ya, kar yağardı, işte bacalar veya işte adamlar adam gibiydi ya.
Evet.
Yani gerçekten oydu. Şimdi o gün evlerimiz müstakildi. Herkes herkesin evine, Aşkale'de de Erzurum'da çok rahatlıkla girer çıkardı.
Evet.
Herkes yani bir abla, bir abi, bir ne bileyim kardeş, bir büyük vardı. Şimdi apartmanlara çıktık, bunları unuttuk. Ben size evet şöyle bir şey söyleyeyim.
Değil mi?
Ra
Kör olası kooperatifler şiirde geçiyor.
rahmetli e, babam hastanede yatıyor. Böyle kış yaklaşıyor. E, bir gün kapımız döndü. Açtık e, bir, o zaman Erzurum'da kömürler at arabasıyla getiriyorlar Celal Bey.
Hı hı.
Adam dedi ki Hüseyin Kılıç'ın evi burası mı? Evet dedik. Dedi ki kömürümüz var. Ya annem dedi ki nasıl olur dedi. Bizim herif dedi hastanede yatıyor dedi. Bu kömür. Vallahi dedi Hüseyin Kılıç'ın evi bura mı bura. Adam kömürü döktü gitti.
Hay maşallah.
Biz de kalktık annemle hemen o zaman bir numune hastanesi var. Gittik numune hastanesine babamın yanına dedik ki ya böyle böyle kömür geldi. Babam dedi ki alın içeri.
Hı.
İki gün sonra bir arabada odun geldi ama kırılmış, hiç unutmam.
Vay.
Kırılmış odun geldi. Onu da aldık içeri. Tabii babam hastaneden çıktı. Komşular Allah razı olsun ziyarete gelmeye başladılar.
Evet.
Mahallemizin Erzurum'un değerlerinden Fahrettin amcamız vardı. Eski deyimle zabıta komiseri, çarşı ağası.
Hı hı.
Geldi babamı ziyaret etti. Babam dedi ki ağabey böyle böyle. Dedi ki Hüseyin dedi onları ben gönderdim dedi. Sen hastaydın ama o gün antiparantez Celal Bey kömürler karneyle alınıyordu. Tabii tabii.
Karneyle.
Gününde gidip tabii belediyede yazdırıyordu.
Allah Allah. He.
O günü geldiği zaman gidip Erzurum kömür tevziden sabah erkenden namazdan giderdin.
He.
Kömür tevziden kömürünü alır getirirdin kapıya.
Yani karnen yoksa yandın.
Yandın tabii onu çıkaracaksın.
<laughs> Onu, onu çıkar.
Onu karneyi çıkar, tabii çıkaracaksın.
Vay be.
İşte tabii babam ondan sonra e, gerekenleri yaptı. Yani unutamadığım komşuluk üzerine çok güzel bir şeylerdi.
Maşallah.
Mesela dua ederdim annem hep gezmeye gitsin.
<laughs> Niye?
Niye? Niye? Çünkü e, bir komşuya tembih ederdi. Ben bugün işte gezmeye gidiyorum.
He.
Oğlan okuldan çıktı mı size gelsin.
He.
Giderdim en güzel şey. Yarım ekmeğin arasına tahin helvası.
Of. Aman Allah. <laughs>
En yani bunlar o gün vardı ama bugün korkumuzdan vallahi Kimsenin yanında bir çocuğunu sevemiyoruz. Bir çocuğun başını okşayamıyoruz Celal Bey.
Evet, maalesef.
En büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu.
Maalesef e, günümüzde hele hele bu son zamanlarda yaşanan e, absürt olaylardan sonra senin dediğin gibi hacım daha artık çocuk sevmeyi bırak.
Yok, sevmiyoruz.
Yani e, uzaktan da böyle el bile sallayamıyorsan o duruma getirdiler insanlarımızı. E, Aşkale'nin sizin gözünüzdeki yeri nedir? Aşkale denilince İbrahim Kılıç böyle oturdu. Dedi ki ama bu Aşkale benim için ne ifade edir?
Aşkale benim için bir can, bir vazgeçilmez bir sevda. Aşkale benim için bir sevda. Niye sevda? Yani ben her şeyimi burada kazandım. Aşkale'de. İbrahim Kılıç, Aşkale'de İbrahim Kılıç oldu.
Evet.
Çünkü e, burada çalıştık, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, çevremiz, her şeyimiz Aşkale'de oldu. Ben onun için Aşkale'yi terk etmedim Celal Bey.
Hem sevisen değil mi?
Sevmemiş zaten olmaz. Sevgi olmamış olsa Aşkale'de olmaz.
Evet.
Yani biz burada, yani Aşkale'nin geneliyle bir ayrı olduk Celal Bey artık. Yani bir insan yani şu, şunun biri olmadığı zaman olmuyor.
Aynen.
Şimdi bende de Aşkale o.
Evet.
Yani Aşkale'den Erzurum'a gittiğim zaman vallahi Erzurum'da çünkü fazla arkadaş, dost, eş kalmadı. Bir an önce işlerimi görüp Aşkale'ye dönüyorum.
Aşkale'ye koşun.
Hoşum.
Efendim biz de yakın zamanda Aşkale'yi terk ettik. Şöyle e, terk ettik demeyelim. E, çocuklarımızın okulları dolayısıyla e, üçü de Erzurum'da üniversiteye gidiyorlar. E, bunlara sebep hacım e, evi götürmek mecburiyetinde kaldım.
Ya bu ya o gerek ya hayatın şartları, günün gerekleri neyse.
He, ama e, ben her gün Aşkale'de yani.
Yok olsun, yok buradasın. Yani ondan yana sıkıntımız yok.
Evet.
Allah razı olsun.
Yani Aşkale'den kopmanın imkanı yok. Yani nereye gidersen git buraya dönüşün oluyor.
Şimdi Celal, antiparantez şunu diyeyim. Sen şimdi Aşkale'den gittin. Bak senin sayfanda yani yapmış olduğun en güzel bir şeylerden bir tanesi. Arkadaş kim olursa olsun ayrım yapmadan bu ölülerimize haber veriyorsun.
Evet.
Bak vallahi ben bunu yani aşağıda gittiğimiz zaman işte batıya gittiğimiz zaman orada eşimizle dostumuzla konuştuğumuz zaman takip ediyorlar. Yani bir bu yani ayrım yapmadan kim olursa olsun.
Evet.
İki, mümkün oldukça düğünlerimiz.
Evet.
Mümkün yani çağrılmış çağrılmamış senin için fark etmiyor. Onu bilen birisi olduğum için diyorum. Bunlar gerçekten ilçemize benim adıma, benim şahsi görüşüm çok büyük değer katıyor.
Allah razı olsun.
Niye? İnsanlar orada izliyor. Orada belki bir tanesini çekiyorsun.
Aynen öyle.
Ya işte diyor ki lan bu demek duruyor. Bu o Aşkale'de insanlar bunlardan çok mutlu oluyorlar.
Yani şimdi hakikaten e, bu övgüleri duymak çok güzel. Bizim için de gurur vesilesi.
Yok.
E, benim de bu konuda bir şikayetçi olduğum şey var. Hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Kıymetli dostlar, biz bir şeyler yaparken Aşkale için yapıyoruz. İnsanlarımız için yapıyoruz. Şimdi bugün İbrahim Kılıç'ı e, gurbette bir arkadaşı görecektir. Diyecekti ki o bizim İbrahim, o bakın ne güzel falan. Bizi gördüğünüz zaman benim sizden istirhamım. Ben çekim yaparken özellikle Ramazan'da beni ya beni görüp kaçıyor.
<laughs> Yani çekme, evet.
<laughs> Şimdi programa başlayacağım hacım. Ama genelde Ziraat Bankası'nın orada duracağım.
Direkt ki orayı ama çarşı nasıl bile cıvıl cıvıl iftara yakın zaman direkt ki bugün program süper olacak. Ya kamerayı açacağım desem bomba atmışlar, herkes kaç. Ya niye kaçıyorsunuz kardeş?
Evet, evet.
Hemşerilerim kaçmayın. Sizi kardeşiniz görecek, akrabaz göreceğiz, komşunuz görecek. Yani kaçmanızı istemiyorum. Sizden tek ricam. Para pul istemiyorum. <laughs> Bizden kaçmayın ya.
Celal'ım, Celal'ım antiparantez bak bugün şu yapmış olduğum iş gerçekten ölümsüz bir iş. Benim ailem için.
Tabii ki.
Niye? Bu, ben ölsem bile belki torunlara bu miras kalacak.
Aynen öyle. Allah'ım Allah'ım hayırlı ömürler versin hep cümlemize.
Ya işte evet. Amin cümlemize sağlıklı, sağlıklı hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah da devam edeceğiz. Yani güzel bir program.
İnşallah.
Çok da güzel tepkiler aldık.
İnşallah. Olsun, yok olsun, ne olursa olsun devam.
Ee, hacım çınarlarımız diyoruz. Çünkü sizler bizim ilçemizin hafızasısınız Allah için.
Allah razı olsun.
Ee, gençler ve bu toprakta yaşayan insanlarımız için neler söylemek istersiniz?
Valla şimdi Celal Bey, gençlerimiz için önce şunu diyeceğim. Arkadaş, vatana, sonra da memlekete sahip. Bizim olmazsa olmazımız bu.
Evet.
Buraya sahip olduğumuz müddetçe biz varız.
Hı hı.
Çünkü buralar kolay olmadı. Bizlere kolay bırakılmadı. Bize miras bırakıldığı gibi biz de bizden sonrakilerine buraları miras bırakmak zorundayız.
Evet. Hı hı.
Yani eğer biz aldığımız emaneti sağlam olarak teslim etmekse olmaz. Gençlerimize artı şu. Arkadaşım sigara. Benim tek de, tek müzdarip olduğum bu.
Aa, evet.
Bakın benim gençliğim <clears throat> Celal Bey Erzurum'dan geçti.
Evet.
Sigara içtim.
Evet.
Hamdolsun o illetten kurtardım. Ama şu parmaklarımın arasında inanır mısın? Şu Cumhuriyet Caddesi'nde Erzurum'da doya doya bir tane sigara içemedim. Ya ceket kolunu yaktım, ya gömlek kolunu yaktım, ya parmaklarımın buralarını. Ama bunun cezasını da damar tıkanıklığıyla ödedim.
Evet.
Yani sigaranın cezasını damar tıkanıklığıyla ameliyatla ödedim.
Allah
Şimdi onun için benim gençlere tek tavsiyem. Arkadaş yiyin için ama şu illetten uzak durun.
inşallah.
Paranızda yani paradan vazgeçtim.
He.
Paradan vazgeçtim. Para meselesi değil.
Canınızdan olacaksınız.
Sağlık, evet. Sağlık. <clears throat> Sağlık.
Evet.
Şimdi bir de bizim o günkü yani dönemdeki sigaralar bugünkülerden çok kaliteli Celal Bey.
Aynen. Tütün vardı. Sade tütün katkısı yoktu değil.
Yani şimdi işte ondan dolayı gençlere tavsiyem yani mümkünse ondan uzak kalsınlar. Ya arkadaşlarıyla otursun piknik yapsınlar.
Değil mi?
Vallahi ona verecekleri parayı günlük piknik yapsın ya günlük yesinler.
Evet.
Annesinin de babasının da ailesinin de abisinin de hoşuna gider bu. Seve seve de verir onun harçlığını. Ama işte görüyoruz çevremizde çocuk sigara içiyor, babası duyuyor, arkadaşı üzülüyor.
Aynen. Evet.
Yani bunlar bence gençlerimize bilmiyorum. Ben onun cezasını çeken birisi olduğum için inşallah onlar da bu işlerden vazgeçerler.
Evet. İnşallah e, gençler duydunuz. Özellikle sigara içenler e, sigaradan uzak durun. Ben de e, o konuda sizlere aynı şeyi söylüyorum.
Bu sağlık Allah korusun e, sağlıkla şaka olmuyor. Yani hani derler ya, neren ağrıysa canın oradadır. Onun için sigaradan mümkün mertebe uzak durun. Hatta hiç içmeyin. Lanet olsun. Ona vereceğiz parayla fındık alın, fıstık alın, çerez alın, cebize doldurun, yiyin dolanın. Yani,
Celal Bey, şimdi sözünüzü keseceğim. Şimdi ben onun sağlığın en üst ve en alt noktalarını yaşadık. Malum yengene ben karaciğer nakli yaptırdım. Bu onuncu yıl. Şimdi sağlığın ne demek olduğunu yani biz çok iyi anladık.
maşallah.
Biz mesela ben verici olamadım, gitti.
Hı hı.
Oğlum olamadı. İşte kayınbiraderim geldi, olamadı. Verici olamıyor. Tutuyor ama olamıyor.
Sırf sigara değil mi abi?
Yok sigara değil.
Ha, sağlık.
Sağlık, sağlık açısından diyorum.
Evet.
Neticede sağ ol, Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun. Bir dönür Bursa'dan çıktı. Gittik orada biz nakil oldum.
Nakil yap.
Evet.
Evet.
Şimdi orada gördüm ama doktor şunu dedi işte Celal Bey, sözü oraya getireceğim. Dedi ki verici hayatında sigara içmemiş, alkol kullanmamış dedi. Pırıl pırıl bir ciğer dedi.
Vay. Vay maşallah ya. Nasıl başarmış hacım yani.
Ya işte insanlar demek ki irade biraz sağlam oldu mu oluyor.
Bu evet, yani bu, bu zamanda çok zor ama Allah razı olsun. Allah Allah gani gani rahmet eylesin dönörümüze de.
Allah yani şimdi artı parantez geldi diyeyim. Bak mesela ben şunu dedim. Biz şimdi ailecek bağışçıyız. Organ bağışını biz yaptık. Kimse zorla almıyor.
Evet.
Kimse almıyor. Ama buradan da ben hemşehrilerime, biz izleyenlere sesleniyorum. Yani bu bir vatandaşlık görevi diyeyim yani.
Hı hı.
Gelin bunu hep beraber yapalım.
Organ bağışçısı olalım.
Bu kesinlikle ya bu bana olmaz deme. Ne zaman kime lazım olacağı belli değil.
Değil mi?
Evet. Bize o rahmetli sekiz kişiye hayat oldu biliyor musun Celal Bey? Bağışçı sekiz kişiye.
Vay be. Evet.
Ya şimdi herkes bak sekiz aile o rahmetliye dua ediyoruz.
Maşallah. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Ee, yani hakikaten güzel bir vurgu yaptın ee, sevgili abi. Ee, organ bağışı sadece günümüzde değil, e, yani geleceğimizde de çok yeri olan bir e, sağlık meselesi. Organ bağışı yapanlar yapmıştır, yapmayanlara da tavsiyemizdir. E, en yakın zamanda ben de yapacağım inşallah.
Va inşallah.
<laughs> Ben
Yani ne zaman kime lazım olacağı belli olmaz. Yani hiç, bak şöyle diyeyim Celal Bey, e, konuyu dağıtmayayım. Biz e, Bursa'ya gittiğimizde kontrol için doktor başta inanamadı.
hmm.
Dedi ki teyzem sen mi karaciğerini? Adam tahlillere bakıyor.
Evet. Pırıl pırıl.
İnanmadı. Hamdolsun şeker yok, tansiyon yok vesaire başka hiçbir hastalık yok. Ama dedi ki teyzem sen bu ciğeri bu vücutta nasıl çürüttün? Nasıl çürütmüş biliyor musun Celal Bey?
Evet.
Tuz ruhu, çamaşır ruhu suyu atıp temizlik yapıyorlar ya.
Vay. Evet.
Bir de yanlış ilaç.
Yanlış ilaç kullanımıyla bu şey olmuş.
Evet.
Onun için kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Hacım, e, hayat felsefesi nedir senin için? Zor zamanlarında seni böyle ayakta tutan e, şeyler nelerdir?
Şimdi Celal Bey, hayat felsefesinde şimdi önce bir inanç. Yani insanın e, bir kere inancı tam olmalı.
Evet.
Her şeye yani nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu emaneti bize kim verdi? Bu emaneti verene biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
Onun istediklerini nelerini yapıyoruz? Bu bir de tabii ki çocuklar, aile.
Evet.
Bunlar. Bir de tabii vazgeçilmezi başkan.
Hay maşallah, subhanallah.
Evet.
Çocuklarım, torunlarım, ailem ve aşkale diyorsun.
Tabii üç çocuk, he, üç çocuk, dört tane torun.
Allah'ım bağışlasın, Rabbim hayırlı bereketli ömürler versin.
Amin cümlesini. Amin cümlesinin içinde de bizimkiler var.
Ee, bunca yaşantım boyunca eski düğünler olur, işte bayramlar olur, işte köy yaşamı olur. En çok özlediğin neler var hacım?
Şimdi Celal Bey, bizim dönemimizde, şimdi benim yaşım altmış. Yani he, bundan kırk yıl önce geriye, kırk yıl geriye gidersek, o günkü mesela benim özlemimdeki de bizim kısır gecelerimiz.
Maşallah.
Biraz canımız yanardı. Canımızı yakardılar ama yani şimdi ama yani bunlar birer hatıra, birer anı kaldı.
Yine döküldüler. <laughs>
Yani o gün tamam biraz canımız yanardı ama böyle insanın gerçekten canını yakmak için değil.
Hmm.
Birer anı, birer hatıra olması için. Yani mesela dışarıdan, şehir dışından düğünlerimize gelen arkadaşlar, eşimiz, dostumuz olurdu. E aradan yıllar geçti.
Evet.
Bu insanlarla gurbette karşılaştığımız zaman ilk anlattıkları şey bu.
Değil mi?
Tabii buralarda yani bayramlarımızda, e işte e, ne bileyim yani özel günlerde bunlar hep e, vardı ama maalesef ağır ağır e, bu değerleri kaybediyor.
Aynen öyle. Ee, biz de mesela ben de hiç unutamam. Bir gün düğün var Çayköy'ünde arkadaşımızın. Gittik. Ben hayatımda hiç daktilo oyununu bilmiyorum. Dedi ki yattım kalktım Celal gelsin. Neyse kalktım gittim oyuna girdim. Ben daktiloymuşum. Şimdi o e, konuşan ufak tefek biri katibin elleri yani hilafsız bir kürek kadar ambunca. Yani kaçmanın imkanı yok. Şimdi bu parmaklarına e, o analarımız yüzkük takar ya, yüzküklerle topliğine geçirmiş.
Evet, evet.
Ben de beyaz gömlek giymişim, düğüne gidiyorum da üstüm başım giygili ya bu başladı.
Evet, evet.
Yaz katip dedi, bu başladı. Yazıyorum efendim, ana. O toplinlere bana bakmadı. Ya kaçma da kaçar insan. Şimdi başladı yazır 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 yazır. Diyor ki başa al, o başa al diyor ya. Hacı bu büyük eller kürek kadar.
Oo, işte,
O buradan bana vuruyor ya. <laughs> Daktilo ne ki ben kendim biliyorum.
evet, kendim gidiyorum
Ama çok güzeldi. Eski düğünlerimiz, adetlerimiz çok güzeldi.
Ya
Yani şimdi öyle bir şey yapmıyorlar kolay kolay he.
yok şimdi mesela
Şimdi düğün kısır gecesi kaçırırlar. İşte orada bir eğlence tam bitti.
mesela sen anlattın, hatırıma geldi. Ben de ufak bir şey anlatayım. Mesela Recai Yılmaz ağabeyimizin bizim Ebubekir Çağlar'ın düğününe İstanbul'dan gelenler vardı.
Tabii. Evet.
Onların da bir kürsü oyunu var. Eski ağabeylerimizin, ha, eski ağabeylerimizin bir kürsü oyunu var.
He. Onu da yedirdiler. <laughs> Evet.
İşte Recai ağabeyimiz bunu oynadı. O zaman dışarıdan gelenleri kürsü yaptılar. Yerde işte kürsüde fazla uzatmadan. Tam işte bu adamlarla yıllar sonra biz karşılaştık.
Evet.
İstanbul'da karşılaştığımız ilk Recai ağabeyi sordular.
Evet.
Dedi ki halen dedi düğünlerde kürsü var mı? Dedim ki kürsü olmamış olur mu?
<laughs> Evet. Evet.
Ama maalesef şimdi onlar hep birer tarih oldu, birer anıda evet, kaldı.
Aynen, aynen öyle. Ee, geçmişe sahip çıkmak lazım.
Kesinlikle.
Örf ananelerimize sahip çıkmak lazım.
Kesinlikle.
Ee, hacım, geriye dönüp baktığında, yani böyle geçmişi düşündüğünde, ulan iyi ki yaptım.
Celal Bey iyi ki Aşkale'den çıkmadı.
Esra
Vallahi bunu çok samimiyetimle söylüyorum. İyi ki Aşkale'den çıkmadı. Bak gençliğim yirmi yaşında, evet Erzurum'da geçti.
Erzurum'da.
E, kırk senemde Aşkale'de geçti.
Hı hı.
Şu anda Erzurum'da arkadaş çevrem kalmadı. Yani gidiyorum veya işte arıyorum iş yerinden bir arkadaşım.
Hı hı.
Birisi Hilal Kent'te oturuyor, birisi Yıldız Kent'te oturuyor. Buluşalım diyorum. Ben Aşkale'den onlardan çabuk gidiyorum.
<laughs> Çok güzel.
Vallahi buluşma yerine ben Aşkale'den onlardan çabuk gidiyorum.
Evet. Evet.
E hamdolsun eski şartlarda değil. Şimdi teknik, teknoloji, araç vesaire ulaşım biraz daha. Yani bir dönem işte şehir, çevre yolu şehir dışına çıkmadan üniversite kavşağında kamyonlarla gider gelirdik. Ama şimdi onlar hep tarih oldu.
Evet.
Yok.
Evet.
Şu anda insanlar korkuyor, kimseyi arabasını alamıyor. Ama o gün Allah razı olsun hepsinden. Biz orada el kaldırdığımız zaman kamyoncusu da, tırcısı da, bu tarafa gelen taksi dahi bizi alır işe getirirdi.
Değil mi?
Evet ama şimdi maalesef yok.
Şimdi imkanı yok. Hacım, gençlerimize ne önerirsin? Yani bizi dinleyen gençlerimize, e, onlara bir işte ne tavsiye edersin?
Şimdi Celal Bey, gençlere önce anneye babaya, çevreye saygı. Yani ne olursa olsun bir anne baba bulunmuyor.
Evet.
Şimdi gitti mi bunu geri getirme şansımız yok.
İmkanı yok hacı.
He, he, o gitti mi artık gitmiştir. Ondan sonra akbak etmenin, dövünmenin, şu yapmanın yok. Önemli olan yaşarken, sağken onların kıymetini bilmek. Onlara gerekli değeri vermek. Çünkü biz de onların pozisyonuna düşeceğiz. Çünkü çocuklarımız bizden neyi görürse onu devam ettirecek.
Evet.
İkincisi de gençlere diyorum, yine şu sigara illetinden uzak durun.
Evet.
Yani senden de.
Allah razı olsun. Efendim vallahi ikide bir kuru sigaraya gelir, uşaklar sigara içmeye bak, Allah'ınızı seversiniz. Atın şu laneti elinizden ya. Efendim e, programımızın sonuna doğru geliyoruz. Bir de Allah hayırlı uğurlu etsin. Hac vazifesi çıktı.
Şimdi Celal Bey,
Gözünüz aydın olsun.
Allah razı olsun. Şimdi Celal Bey o ayrı bir sevda.
E,
on sekiz sene bekledik.
on sekiz sene.
on sekiz sene, evet.
Abo.
iki bin, iki bin dokuz yılında Mevlam nasip etti bir Ramazan öncesi yaptık.
<laughs>
O günden bugüne kadar çıkmadı.
Hmm.
İşte nasip bu zamanaymış. Demek biraz daha pişmemiz, biraz daha yanmamız gerekiyor.
Lazımmış. Evet.
Evet, onları yaşadık. <coughs> Şimdi hamdolsun çıktı. Şimdi onun tatlı bir heyecanı, yani Mevlam herkese nasip etsin diyeyim.
Amin.
O farklı bir şey. Ha, ben buradan e, bizi izleyen, dinleyen eşe, dosta, arkadaşlara haklarını helal etmelerini.
Amin. İnşallah. Evet.
Eğer benim hakkım varsa helali hoş olsun. Onların da bizim üzerimizde hakları varsa haklarını helal etsinler. Bunu diyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah herkese orayı gidip görmeyi nasip eylesin.
Amin. İnşallah gelen de bana iyi bir şey getir.
Vallahi artık ama o, tamam.
Bak ben karışmam. <laughs>
Olsun, onda hiç sıkıntı yok. Kurmayın zemzem ben iyi bir şey mi var? Celal Bey, sana bak ya.
Öyle değil. <laughs> Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Gel.
Kıymetli dostlar, değerli AŞKALE'Lİ takipçileri, güzel bir söyleşi oldu. Değerlerimiz köşesinde e, ve çınarlarımız, estağfurullah. Hem değerlerimiz programlarımız var, hem çınarlarımız var. Çınarlarımızda bugünkü konuğumuz sevgili hacım İbrahim Kılıç'la birlikte olduk. Hakikaten çok güzel, akıcı, böyle e, samimi bir sohbet oldu. Öncelikle bizleri kabul ettiği için hacıma çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Var ol, sağ ol.
E, bir başka Çınarlarımız programında tekrar yeni bir çınarımızla e, konuk olup onlara misafir olup ekranlara taşımak üzere diyorum. Her şeyin gönlünüzce olduğu, güzel dua ve dileklerinizin kabul olduğu bir ömür diliyorum. Sağlık, huzur, bereketli bir ömür diliyoruz sizlere. Ne diyelim efendim, her şey gönlünüzce olsun.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.